Peki neden kültür dedik, flamenko kültürü diye bahsediyoruz. Ben Çingenelerin dansını roman olarak bilirdim. Fakat flamenko'yla da ilişkileri var.
Şimdi biraz notlarımdan bakarak da anlatacağım bunu. Biraz hikayesini anlatmak lazım Çingenelerin. Şöyle ki Romanların coğrafi kökeni Hindistan. Romanların çoğu büyük olasılıkla da milattan sonra 800-900 yılları arasında Kuzeybatı Hindistan'dan göç ediyorlar. Romanlar özellikle İspanya'ya, bilhassa da İspanya'nın güneyine sürükleniyor. Genel olarak Endülüs'ün doğuya özgü kültürü ve insanların da büyük hoşgörüsü Romanların diğer illere nazaran burayla daha kolay bütünleşmesini sağlıyor. İşte yerleştikleri yerler arasında Sevilla'daki Triana, Cadiz, Jerez de la Frontera, Granada, Malaga, Ronda ve Endülüs'ün diğer şehirleri sayılabilir. İnsanlar onların Mısır'dan geldiğini düşünüyorlar. O yüzden de onlara Mısırlı diyorlar. Egyptian. Bu kelime daha sonra değişiyor. Gitano yani Gypsy sözü ortaya çıkıyor. Çingeneler göçebe hayatları dolayısıyla da çok değişmiş olan Hindistan şarkılarını getiriyorlar beraberlerinde. Değişmiş olmalarına rağmen bu şarkılar oryantal folklorun özelliklerini de taşıyor. İşte Romanların İspanya'ya göçünden 300 yıl kadar sonra müziklerine dair ilk yazılı bilgiler ortaya çıkıyor. Çingeneler 300 yıl boyunca tecrit edilip zulme maruz kalıyorlar. Bu zulüm ve tehditkar çevreler karşısında kendi içlerine kapanıyorlar. Bu dönem boyunca da Çingene şarkısı dediğimiz Cante Gitano'nun temel biçimlerini oluşturuyorlar. Bunlar Endülüslü Çingene toplumunun 400 yıllık çaresizliği ve acısını dile getirdiği şarkılar. Bu arada 18 ve 19. yüzyılda da yoksulluk hakim. Endülüs nüfusunun %70'i yoksul ve kıtlık var. İnsanlar açlıktan ölüyorlar. Kadınlar çocuklarını beslemek için saç örgülerini satıyorlar Jerez'de. Dolayısıyla çok ağır şartlar altında yaşıyorlar. Flamenko müziğinin kökeninde ve gelişiminde Çingenelerin katkısı bu yüzden çok önemli bir etken. En önemlisi de flamenko sanatı tarihinde Çingene kültürü ile sürekli olarak karşılaşıyoruz.
Yani senin sorunun cevabı herhalde karşılanmış oluyor bu şekilde.
Evet.
Flamenco'nun İzinde adlı bir kitap var. Belki okumuş olanlar vardır, Jason Webster'ın. O şöyle söylemiş kitabında: ister Mağribi, ister Yahudi, ister Çingene ya da Endülüslü olsun, Flamenko dışında kalmakla ilgili. Yani dışlanmışlıkla ilgili. En azından son 200 yıldır flamenko toplum dışına itilmiş insanların, İspanyol, özellikle de Endülüs toplumunun marjinal insanlarının müziği ve dansı olmuştur. Çingeneler ile ilgili olan doğal yakınlığın ve sıkça rastlanan adaletsizliğin ya da hapse girmek ile ilgili şarkıların açıklaması belki de budur şeklinde kitabında bir bölümde anlatıyor.
Evet, aslında Çingeneler konusu içerisinde hem kültürünü hem de çıkış noktasında anlatmış oldunuz bu şekilde.
Az biraz evet anlatmış oluyoruz. Aslında ilk olarak nerede ortaya çıktığına dair yoğun araştırmalar yapılsa da flamenco nasıl meydana geldiği konusunda da tam ortak bir karara varılamıyor. İspanya coğrafyası çünkü karışık. Yani Araplar, Berberiler, Çingeneler, Yahudiler gibi birçok toplum burada yoğun kültürel etkileşim yaşıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla da hani tam olarak nereden çıktığına dair de net böyle bir belge yok.